Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu ekibi Shiba Eternity nasıl oynanır kılavuzu. Shiba ile ilgili habere başlarken, bir sonraki Shiba haberini almak için lütfen şimdi abone olmayı unutmayın. Bu videoyu Shiba topluluğunu büyütmek için sosyal ağlarda paylaşabilirsiniz. Ekip, Shiba Eternity'yi herkes için kolaylaştırmak istiyor. Shiba Inu'nun merakla beklenen P2E oyunu Shiba Eternity, piyasaya sürülmesinden birkaç gün sonra birçok indirme ve olumlu derecelendirme kaydetti. Beklendiği gibi sorunsuz bir küresel lansman yaptı. Shiba Eternity şu anda her iki platformda da 4.7'den fazla derecelendirme ile Android ve iOS mağazalarında en iyi kart oyunları arasında yer alıyor. Birçok oyuncu Shiba Eternity'nin en iyi kart toplama oyunu, CCG olduğuna inanırken, diğer insanlar hala oynamayı zor buluyor. Shiba Eternity oyuncu kılavuzu. Bunun ışığında Shytoshi Kusama liderliğindeki Shiba Inu ekibi, oyunu herkes için daha kolay hale getirmek için Shiba Eternity için bir oyun rehberi yayınlamayı planlıyor. Takma adlı Shiba Inu baş geliştiricisine göre, yakında çıkacak olan Shiba Eternity oyuncu rehberi zaten tamamlandı. Ancak projeden sorumlu ekip, şu anda hatasız olması için gerekli düzeltmeleri yapıyor. Özellikle ekip, kılavuza bir arama özelliği ekleyerek oyuncuların içeriği aramasını kolaylaştıracak. Oyunu biraz kafa karıştırıcı bulanlarınız için endişelenmeyin, oyuncu rehberi tamamlandı ve yayınlanmadan önce cilalandı. Aranabilir olacak, diyor Kusama dün Discord'da. Kusama, kılavuzun 48 ila 72 saat içinde yayınlanacağını da sözlerine ekledi. Kusama'ya göre yakında çıkacak olan rehber, insanların oyunu nasıl oynayabileceğine dair detayları içerecek. Kusama, oyunun ilgili özelliklerini, özellikle kartları ve diğer memleri de açıklayacağını ekledi. Shiba Eternity şu anda dünyanın her yerinde mevcut olsa da, oyun çoğunlukla 5 ülkede oynanıyor: Amerika Birleşik Devletleri, Hindistan, Türkiye, İran ve Japonya. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi: bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.